Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Kristal Kola Meşrubat hisse senedi kağıdını teknik analizini yapacağız. Şimdi Kristal Kola'ya baktığımız zaman pandemiden sonra, yani borsanın büyük düşüşüyle beraber pandemiden sonra bir yükseliş gerçekleştiriyor ve pandemiden önceki yükselişinde yani tam olarak pandemiden önceki 31 Ocak pandemiden önceki yükselişindeki tepe daha sonra bizim karşımıza burada direnç olarak çıkıyor ve borsanın yükselmesiyle bu direnç kırılıyor. Ta ki hisse 3.65'lere kadar gidiyor. 3.65'lerden sonra sert bir satış yiyor. Daha sonra hisse senedi aşağı yönlü hareket ediyor. Çok bayağı bir düşüyor ama yani 3.65'lerden ta 1.20'lere kadar hisse düşüyor. Artık 1.20'den sonra yani burada aslında ikili fiyatlar burada aslında destek olmasını bekliyorduk ama olmadı. Yani en azından biraz oyaladı ama tam hisse senedi tutamadı. Satış etkisi yüksek olduğundan dolayı hisse senedinin fiyatı bayağı geriledi ve ta 1.20'lere kadar, yani 20 Ağustos 2021'e kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Burada 1.20'li oranlar bizim destek çizgimizdi. Yani bu destek çizgisi neden derseniz şu şekilde arkadaşlar. Pandemiden sonra yükselişle beraber tekrar bir düzeltme hareketi yaptı ve bu burada şuradaki noktalardan destek oluşturdu. Arkadaşlar destek oluşturduktan sonra şurada bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend şurada yataya bağladı. Yani şurada yataya bağladı artık. Şöyle göstereyim ben. Şöyle. Evet. Yani düşen trend yataya bağlıyor burada. Şurada yani artık yeni bir dip gelmiyor. 1.20'den sonra yeni bir dip gelmiyor ve bir yükseliş gerçekleşiyor. Şu yatay kanal içerisinde.
Yatay kanal içerisinde düşüşler, yükselişler oluyor ve daha sonra borsanın da çıkışıyla, yani yabancıların da girişiyle borsaya hisse fiyatı düzeltmeye başlıyor. Yani şurada artık hisse ben geliyorum diyor arkadaşlar. Tam olarak şu nokta. Yani artık burada yataya bağlamış hisse, burada bir sıkışma var. Daha sonra şurada hisseye bayağı hacim geliyor, volatilitesi yükseliyor ve burada artık yükselişe ben başlıyorum diyor. Burada yükseliş yaptıktan sonra şuradaki dirence kadar geliyor hisse. 1.80'li dirençlere kadar geliyor. Hisse 1.80'li dirençlere geldikten sonra bir düzeltme hareketi yapıyor. Tam olarak şurası. Evet arkadaşlar. Yani düzeltmeyi yaptığı yer burası tam olarak arkadaşlar. Burada bir düzeltme hareketini yapıyor ve yükselişine devam ediyor. Bayağı yükseliyor arkadaşlar. Yani burada 2.30'lu dirençleri de kırıyor mesela. 2.84'ü de kırıyor. Hatta arkadaşlar 3.65'lere bile geldi. Orayı da kırdı geçti. Daha sonra yukarıya çıktığında sert bir satış yedi. 4.65'lerden 3.60'lara kadar tekrar hisse şuradaki dirence kadar bir geldi, geriledi. Burası destek oldu. Yani şu anda da yatay, şu anda da hisse senedi alınıp satılıyor ama bundan sonra ne olur? Yani arkadaşlar benim fikrim bu hisse senedinin yani takip edilmesi, en azından 3.50'lere kadar hani beklenmesi fikrindeyim. Alım yapılacaksa şu seviyelerden alım yapılabilir. Ancak şöyle bir Fibonacci'mizi çizersek, Fibonacci'mizi çizelim arkadaşlar. Şunun rengini de değiştirelim hatta. Sarı yapalım. Evet. Arkadaşlar şimdi burada hisse yani bir kar satışı gelebilir. Yani kar satışı gelirse de direkt hissenin geleceği yerler 3.50'lerdir arkadaşlar. 3.50'ye burada çok dikkat etmek gerekiyor. 3.50'lere, yani 3.50'ler, 3.40'lara çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hisse senedi satış yerse direkt geleceği fiyat orası. Oradan sonra eğer ki düşüşe devam ederse 2.60'lara kadar hisse gerileyebilir. Yani 2.67 seviyelerine kadar.
2.67'li seviyelere kadar hisse gerileyebilir. Artık 2.67'den sonra da hisse alınır mı? Alınabilir yani. Niye alınmasın ki? Sonuçta birlerden dörtlere çıkan bir hisse yani. Ya Kristal Kola bu şekilde arkadaşlar. Şu anda fiyatı çok yükseldi. Hani alım yapacak, eğer ben bunda kar marjı görüyorum diyorsanız 3.50'lerden denenebilir. Yani şu anda 4.35'lerde, işte 3.50'lere gelirse yaklaşık %20, yüzde hatta 25 bir zarar yazdıktan sonra kar. Yani o zaman belki alınabilir. 3.50, 3.40'lar beklenip alınabilir diyorum arkadaşlar. Ama şu anda bir beklemekte fayda var diye düşünüyorum ya. Yani şimdi bunun indikatörlerine baktığımız zaman da şu anda mesela hacime bakalım arkadaşlar. Otomatik diyelim. Yani güzel, hacmi güzel ama hacim var. Alım yönünde hacim var. Peki RSI'ye baktığımız zaman RSI çok aşırı derecede yükselmiş. Yani bundan sonra ne olur inanın kestirmek güç arkadaşlar. RSI bu şekilde. Hatta şuradan MACD'da bakalım. Parabolik SAR. Bakalım arkadaşlar şöyle. Yani artık parabolik SAR'da sat beni diyor açıkçası. Sat sinyali veriyor. Yani arkadaşlar Kristal Kola ile ilgili söylenebilecek çok fazla bir şey yok açıkçası. Yani çünkü hisse zaten aşırı derecede yükseldi. Yani şu yükseliş normal bir yükseliş değil. Yani sanki borsada değiliz de Bitcoin piyasasındayız arkadaşlar. Bu nedir? Bu nasıl bir <laughs> yükseliş yani ya? Kristal Kola dediğim gibi yani eğer almayı düşünen varsa 3.50'li seviyeler beklenip hani gün sonu kapanışından sonra alım yapılabilir arkadaşlar. 3.50'li seviyelerden sonra. Ama yani şu anda Kristal Kola çok yüksek, acayip derecede de yükseldi yani. Kristal Kola ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Hatta MACD'da da bakalım arkadaşlar. Şuradan şu indikatörü silelim. İndikatör ekleyelim. Göstergeler. MACD. Evet. MACD'da da bakalım.
Yani arkadaşlar MACD artık yavaş yavaş sat veriyor gibi. Hacim düşmüş MACD'da baktığınız zaman. Yani şurada bir hacim artık volatilite düşmüş gibi. RSI de zaten artık baktığımız zaman RSI'ye de aslında RSI'de sat beni diyor artık. Yani RSI'de de bir negatif uyumsuzluk yaşanacak gibi bir.